Cumhuriyet Halk Partisi Çayırova Belediyesi Meclis Üyesi Diren Eroğlu, meclis toplantısını ve gündemi değerlendirdi. Eroğlu, Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi için sorunlar bu başkanla çözülemeyecek dedi.
Hastane olayı Çayırova'nın kanayan bir yarası. Çözülemedi. Bence bu başkanla da çözülemeyecek. Öyle görünüyor. Zaten genel algı da bu yönde. Sürekli ihaleyi erteleyen, konkordatoya giden süreçler içerisinde firmalara ihaleler veriliyor. Nitekim devlet hastanesinin ihalesinin verildiği firmayla bugün gidin kent meydanının ihalesinin verildiği firma aynı firma. Yani o yüzden danışıklı dövüş var. Çayırova halkına yapılacak hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. Bu saatten sonra da bu belediye başkanı ile olacağını hiç ummuyorum. Çünkü sürekli bir şaibeler var. Zaten devlet hastanesinin henüz yerinde hiçbir şey yok. Var olan şeyler de şu an zaten kaldırıldı. Biz de şu an her mecliste olduğu gibi yine gündeme getireceğiz, getirdik. Dediğim gibi ihalelerin de peşindeyiz. En son biliyorsunuz ihale izlememize kadar artık kapılar suratımıza kapatılıyordu. Bu ihaleyi izleyemezsiniz diyorlardı. İşte bu da o ihalelerden biriydi ve nitekim patlak verdi. Ortada bir devlet hastanesi yok. İnsanlar iki tane, üç tane vasıtasıyla ya Darıca Farabi Devlet Hastanesi ya da Gebze Fatih Devlet Hastanesi'ne gitmek zorunda bırakılıyor. Hastane adı altında semt polikliniği açıldı. Hiçbir birim yok. Dahiliye yok. Kadın doğum yok. Göz yok. İnsanlar çocukları hasta oluyor. Acil yok. İnsanları özel sektöre teşvik etmek var. Ama devletin imkanlarından yararlandırmak diye bir şey söz konusu dahi değil. Darıca Farabi Eğitim ve Araştırma adı altında geçiyor. Fakat dediğim gibi birçok insan hala eğitim ve araştırma adı altında en yakın Darıca Devlet Hastanesi tarafından Marmara Eğitim ve Araştırma, Kartal Eğitim ve Araştırma ve Umuttepe'ye sevk ediliyor ya da yönlendiriliyor. Yani orada hastayı rahatlatacak, hastanın bu anlamdaki o zamanını daha verimli kullanacak herhangi bir çalışma yok. Belli bölümler zaten yok. Birçok tahlili, birçok MR'ı, birçok filmleri insanlar hala en yakın Marmara Eğitim Araştırma'ya yönlendiriliyor. Ben açıkçası böyle bir şey düşünülmüşse bir an önce faaliyete geçirmesini tabii ki de bu halkımız için isterim. Başkanın sürekli biliyorsunuz organizasyon şeması değişiyor. Bir net bir organizasyon ya da bir yapı şeması yok. Belediyenin birim şemaları net olur. Sürekli değişen birim müdürleri olduğu için hala o ziyaretlerimizi gerçekleştiremedik. Umarız Bünyamin Başkan bir güzel netliğe kavuşturur da bizler de ziyaretlerimizi gerçekleştirmiş oluruz. Bizler kişisel hırsları için orada var olan meclis üyeleri değiliz. Bizler dediğim gibi Çayırova'nın yararına olacak her ne varsa bizler bunun çözümü için buradayız.